Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler ve terazi burcunu dinlemek isteyenler, Lydia Astroloji ben Emriye. Ocak ayı iki bin yirmi beşin ilk ayı, ilk videosuyla karşınızdayım. Daha otuz bir Aralık'ta bir Mars Uranüs, pardon Mars Plüton karşıtlı bir yeni ay yaşamıştık Oğlak Burcu'nda. Bu açılanma hala bir Ocak'ta devam ediyor. Hayatınızdaki büyük dönüşümler de devam ediyor. Özellikle kariyer olarak önemli dönüşümler, önemli değişimler, belki de yeniden inşa etmeniz gereken bazı durumlar söz konusu olabilir. Çalışma ortamında lider vasfında olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluk alabilirsiniz. Sorumluluğunuzun karşılığı olarak finansal dengeyi kurabilecek misiniz? Bu noktalarda bir tık sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar ya da kimileri bunun mükafatını da alabilir. Kişisel haritanızdan alacağınız etkiye göre bu da değişecektir arkadaşlar. üç Ocak'la beraber ilişkilerde daha romantik, daha e, böyle daha sevgi pıtırcığı konumunda <laughs> olacaksınız. Geçmişteki iş fırsatlarını yakalayabilirsiniz. Burada partnerinizden destek görebilirsiniz. Hayallerinizi gerçekleştirme noktasında da hem partnerinizden hem flörtünüzden artık neyse hem romantik olarak hem de ailenizden destek görebilirsiniz sevgili teraziler. altı Ocak ile beraber şöyle bir geçmişe yolculuk yapıyoruz. beş altı yedi Kasım tarih iki bin yirmi dört tarihlerinde yaşadığınız olaylara bir bakın bakalım. Bu tarihte altı Ocak'ta şöyle tekrar gündeme gelebilir bu konular ya da siz bu tarihlerde yaşadığınız olayları gündeme getirip çözebilmeniz, tamamlayabilmeniz için güzel bir fırsat tanıyacak gökyüzü sizlere arkadaşlar. sekiz Ocak'la beraber ebeveynlerinizle olan ilişkilerinizde e, ciddi, olgun, e, daha böyle sorumluluk sahibi olabilirsiniz. Kardeşlerinizin arasındaki, e, akrabalarınızın, kardeşlerinizin, ailenizin arasındaki dengeyi kuracak önemli rolü siz üstlenebilirsiniz arkadaşlar. Yani iş sizde bitecektir. Arada ezilmeyin. <laughs> Dengeyi kuracağım derken kendinizi kaybetmeyin arkadaşlar. İnsanlar arasındaki dengeyi kurayım derken kendi içinizdeki dengeyi kaybetmemeye özen gösterin. Aile kurma, aidiyet duygularıyla bu kadar haşır neşir olan teraziler evlilik kararı da alabilirler. Bakıp ya ben neden kendi ailemi kurmuyorum ki falan diyebilirler. Böyle bir aydınlanma yaşayabilirler arkadaşlar. on iki Ocak'la beraber ay düğümleri Koç terazi aksından artık Balık Başak aksına geçiyor. Bizi bir saldı Koç terazi ve Yengeç oğlakları. Tabii ki sınavlar hala devam ediyor. Ee, ama ilişkilere dair, ilişkilerdeki yerinize dair sınavları bir tık daha böyle garantiye aldığınız bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. Durumda Balık Başak aksında yaşayacağınız, e, akışta kalmanız gereken durumlarla karşılaşacaksınız. Yani bazı şeyler sizin inisiyatifinizde olmayabilir. Tabii ki Balık Başak transitinin detaylı videosu kanalımda olacak. Oradan bakabilirsiniz burcunuza etkilerine. Ama akışta kalmakta zorlandığınızda aynı zamanda bir süreçte olacaksınız.
Bu transitle beraber ama akışta kalmanız gerekiyor. on dört Ocak'ta bir yengeç dolunayı gerçekleşiyor. Kariyer hedeflerinize ulaşabilmek için bazen olduğunuzdan daha sert olmanız gerektiğini vurgulayacak bir dolunay olacak bu. Böyle orta yolu bulayım. Tamam o da öyle yapsın, bu da böyle yapsın. Okey o da öyle olsun, bu da böyle olsun. Hani tamam hadi o da o şekilde olsun. Neyse ağzımızın tadı kaçmasından birazcık uzaklaşmanız gerektiğini vurgulayacak bir dolunay olacak bu. Birazcık hakkınızı savunmanız gerektiğini, bir şeyi siz başardıysanız bunu ben yaptım diyebilmeyi, diyebilmeniz gerektiğini vurgulayan bir dolunay olacaktır bu. Sizi bir hedefiniz var. Hedefinize ulaşma noktasında bazı eylemlerde bulunuyorsunuz. Bu eylemlerde neden sizin attığınız adımların, yaptığınız işlerin altına başkaları imza atsın? Çünkü bu sizin hedeflerinizden uzaklaştırıyor bu sefer. Siz bunları hedeflerinize ulaşmak için bir e, inşa ettiğiniz bir e, basamak, belki de inşa ettiğiniz bir bir şey yani hani burada bundan başkalarının nemalanmasına izin vermemeniz gerektiğini vurgulayan, bu insanları da hayatınızdan belki uzaklaştırmanız gerektiğini vurgulayan bir süreçtesiniz diyebilirim arkadaşlar. E, kimi teraziler aile olmayı, aile kurmayı, bunların önemini e, görecekken kimi teraziler ise aile kurmak, kendi ailesini kurmak isteyebilir arkadaşlar. Ya da bazı terazilerde işte bu aile ile çok fazla haşır neşir olduk. Ailedeki problemleri çözmeye odaklanacaklardır. Burada evet siz köprü olacaksınız. Birçok konuda belki de kilit noktada siz olacaksınız ama kendinizi çok da kurban etmemenizde fayda var arkadaşlar. Miras, mal paylaşımı gibi gündemlere geldiğinde ponçik ponçik olan insanların başka yüzünü görebilirsiniz çünkü bu noktada. Kimi teraziler takip etmedikleri vergi borçları, devletle alakalı işleri güçleri varsa bunlara bir baksınlar, bunları bir check etsinler. Çünkü bunlarla alakalı problem yaşayabilirler arkadaşlar. on sekiz yirmi iki Ocak tarihlerinde yaşadıklarınıza dikkat edin. Neyler önünüze sürekli geliyor? Hangi konularla alakalı sürekli sınavlar verdiğinizi düşünüyorsunuz? Ya da bakıyorsunuz ya hani dün de bunu, ya ben bu konudan kaçtıkça bu bana benim bana geliyor ya da işte ben böyle bir gündem istemiyorum, yani böyle bir şey istemiyorum ya da istiyorsunuz belki de siz, sizin odaklandığınız bazı konular var. İşte bu konular neyse bir buçuk iki yıl önümüzdeki konularla sınavlarınız devam edecek. Az çok gündeminiz bu konularla alakalı olacak arkadaşlar. yirmi iki yirmi iki, yirmi iki yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında Venüs, Mars, Uranüs arasında bir açılanma silsilesi var ki burada riskli yatırımlar konusunda hem çok şanslı hem de şanssız olabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bu da kişisel haritanızdan aldığınız etkilere göre değişiyor. Çünkü Mars'la Venüs arasındaki açı okey, güzel. Uranüs'le de güzel ama Uranüs size diyor ki beklenmeyeni bekle. Ani olaylar gelişebilir. Planlamadığınız, hesapta olmayan bazı şeyler çıkabilir. Belki çok kazanabilirsiniz ama belki bunları harcamanız gerekebilir.
Ya da belki yatırım yapmak isteyecek doğru bir şey buldunuz ama o oraya yatıracağınız parayla alakalı başka bir plan ortaya çıkabilir gibi gibi ani sürprizlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Çözülemeyen miras, mal paylaşımı, borç, alacak verecek davalarıyla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bunlar çözülemezse de böyle mahkemelere, krizlere kadar gidebilir arkadaşlar. Kariyerde yükselme ya da maaşta artış gibi gündemleri de olabilir. Bazı terazilerin kariyer planlayan, kariyer basamaklarını emin adımlarla çıkan teraziler için ise güzel bir gökyüzü hakim. Ani güzel destekli haberler, insanlarla karşılaşabilirsiniz. Belki network'ünüzü genişletebilirsiniz. İşlerinizi büyütmek için güzel insanlarla, gerekli insanlarla karşılaşabilir, tanışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz Ocak'ta Kova yeni ayı yaşanıyor. Yaşayacağız. Bu tabii ki bu video <laughs> şu anda bir gün sonra çekiliyor. Buraya kadar olan kısım farklı, bir gün çektim. Bugün farklı. Aynı görünümü elde etmeye çalıştım. Yani ben söylemesem fark eder miydiniz bilmiyorum. <laughs> Falan. Neyse. yirmi dokuz Ocak'ta bir kova yeni ayı yaşanacak arkadaşlar. Hepimiz beraber yaşayacağız. <laughs> Sizin için hayallerinizi gözden geçirip imkansız gibi görünen durumların aslında mümkün olabileceğini anlatan bir yeni ay yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu cümleyi okudum yazdığım nottan. E, Aynen bu şekilde bir yeni ay olacak sizler için. Yani hiçbir şeyin aslında imkansız olmadığını, her şeyin kendi içinizde bittiğini, hedeflerinize ve hayallerinize ne kadar kanalize olduğunuzla alakalı, onları ne kadar istediğiniz ve oraya birazcık kendinizi maruz bırakmanızla alakalı bir durum esasında bu. Kimi terazilerde tabii ki kariyer planları üst olan, kariyer planlarına çok fazla odaklanmış terazilerde böyle bir iş değişikliği ya da iş işinden dolayı bir taşınma durumları vesaire olabilir. Yani aslında önünüzde ben asla yapmam dediğiniz ne varsa onları yapmaya başlayacağınız bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. İş ve kariyerinizdeki büyüme elbette ki sorumluluklarınızın da artmasına sebep olacaktır. Sorumluluklarınıza çok fazla işinizle, gücünüzle muhatap olduğunuz için de belki sosyal çevrenizle, belki partnerinizle alakalı böyle problemler yaşayabilirsiniz bu yoğunluğunuzdan dolayı. Peki benim partnerim mi var yahu kim rahatsız olacak diyorsanız bazı terazileri de aşk bekliyor. Yeni bir aşka yelken açan teraziler de olacaktır bu süreçte sevgili arkadaşlar. Evet sevgili teraziler, benim sizler için Ocak ayı iki bin yirmi beşin ilk videosu bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için TikTok ve Instagram hesaplarım Lydia Astroloji. Mail adresim de aşağıda açıklamalar kısmında hepsi. Shopier linki de danışmanlık satın almak isterseniz açıklamalar kısmında. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.